Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ikea'ya gidiyoruz, sizlere Ikea'yı gezeceğiz. Ben henüz hiç gezmedim, yani böyle bir video çekmemiştim daha önce. O yüzden neler göstereceğim bilmiyorum. Genellikle böyle ben organizerlere gideceğimi düşünüyorum. Ama böyle çeşit çeşitli bir sürü şey göstermeye çalışırız. Video çok uzun olur mu kısa olur mu bilmiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Böyle bir gidelim bakalım neler varmış. Hani ben de gösteririm gösterebildiğim kadar. Her şeyi göstermeyeceğimi şu an söylüyorum ama. Gösterdiklerimi artık idare ederiz. O zaman şimdiden sizlere keyifli izlemeler. Şöyle mesela 50 liraya çerçeveler var. Böyle demir çerçeveler. Arkası da şöyle bir şekilde geliyor. Açığı var şurada, hemen onu göstereyim. Fiyatı işte 48 lira. Açık şekilde de böyle duruyor. Güzel bir çerçeve. İçini açıp hani farklı şeyler kullanabilirsiniz. Veya farklı resimler de koyabilirsiniz. Böyle güzel bir ürün var burada. Yalnız bunu göstereceğim aklıma gelmez ama şöyle bir oda takımı gösteriyorum size. Perdeleri falan harika. Bakalım belki fiyatları burada yazar. Şöyle çekmeceler var. Hani belki böyle tekli almak isteyebilirsiniz. Şöyle güzel bir oda takımı yapmışlar. Ay minnak bir bebeş şeysi var burada da. Fiyatlar ama yazmıyor galiba. Hepsinin üstünde teker teker yazıyor. Mesela şöyle göstereyim ben. Hangisi hangisinin tam bilmiyorum ve çok karışık burası. Oda takımı falan arıyorsanız güzel bir oda takımı mevcut. Şöyle bir banyo takımı var. Şunu çok beğendim. Fiyatları burada yazıyor. Ben böyle göstereyim de. Şöyle bir aynası var. Fiyatı 400 lira mesela. Ama gayet güzel bir ayna. Beğendim onu. French press'ler var. Cam bir French press zaten. Birazcık küçük. Mililitresi bayağı küçük. Burada yazmıyor. Fiyatı ne kadar bunların? O da yazmıyor. Ay fiyatları da yazmıyor burada. Ama güzel bir French press. Böyle peçetelik ihtiyacı olan böyle bir model var. Fiyatı 13 lira. Yani demir bir şey zaten. Hani belki beğenirsiniz diye gösterelim. Mesela şu tarz kavanozlar var. Ben bunları çok beğeniyorum. Fiyatlarına bakalım. Yazıyor mu? Ebatları zaten mevcut. Ama bunların da fiyatları yazmıyor. Nerede yazıyor? Güzel mesela şöyle yukarıda içine makarna falan koymuşlar. Uçları bu şekilde. Fiyatı şurada mevcutmuş 30 lira. Bir de şöyle uzunlar var aşağıda. Hani bu tarz uzun bir, şurada da var hatta. Böyle uzun bir ürün arıyorsanız bu da var. Bunun da fiyatı sanırım 40 lira. Böyle çekmece düzenleyiciler var. Çıkaramadım niyeyse. Ebatı şöyle. 33'e 17 santimmiş. Fiyatı 8 lira. Bence mutfakta falan bayağı kullanışlı bu arada. Bizde de buna benzer bir şey var. Hani böyle bir şeye ihtiyacınız varsa güzel bir ürün. Şöyle çekmece içine kaşıklık var. Böyle 3 adet yeri. Bir küçük çay kaşıklığı bir de tatlı kaşıklığı yeri var. Ya da küçük kaşıklı, küçük çatal da konulabilir. Fiyatı mesela 60 lira. Santimleri de şöyle 32-31 santim.
Şöyle görmüşken bir dolap göstermek istedik. 3 kapaklı şekilde geliyor zaten. Fiyatı 3979. Şöyle göstereyim, belki ebatlarına bakabilirsiniz. Burada yazıyor mu bilmiyorum. İçini gösterelim. Açalım şöyle. Bu bölümü bu şekilde. Altı şöyle bir genişi var. Askılık olarak kullanabilirsiniz. Yukarısında da zaten var askılığı. Şu içi de bayağı geniş bu arada. Yine şöyle bölmeleri falan var. Bence küçük evler için gayet ideal. Yani ben fiyatlar konusunda bir şey diyemem ama bence güzel bir dolap, dışından da gayet hoş duruyor. Yine şöyle iki kapaklı, önce şu detaylarını göstereyim. Şöyle sürgülü bir şekilde geliyor. Bayağı geniş bu arada. Hani kullanımı size bağlı. Öbür tarafı açalım. Ay, ay ağır da bir dolap. Şöyle bayağı içi geniş bir dolap. Bir de kapısını kapatalım. Öyle gösterelim. Şöyle uzaktan da yine beyaz güzel bir dolap. Mesela herkesin hayali olabilecek bir oda türü diyebilirim. Şöyle dolapları ve yatağı çok güzel. Zaten böyle yapıyorsunuz, insanların içi gidiyor. Şöyle göstereyim yine. Çok anlamasam da hani belki hakim olabilirsiniz. Başka da zaten bir şey yazmıyor. Setin fiyatı mı bilmiyorum ama böyle güzel bir oda takımı da mevcut. Şöyle hızlıca geçebilirim. Bir sürü dolap, şifonyer falan mevcut. Gerçekten hızlıca geçiyorum. Çünkü hepsinin fiyatını göstermek teker teker çok zor. Ama çok çok güzel ürünler var. Bak mesela evimi alırım. <laughs> Evimi alırım. Yerim olsa alırım. Bu ışıklının fiyatı sadece 150 lira. Bence gayet uygun bu arada. Ama şu ürünün fiyatı, yani sadece ışık kısmı, ayna kısmı mevcut değil. Aynanın fiyatına bakalım. Aynanın fiyatı da 200 lira. Şöyle bir makyaj masası diyebiliriz. Yani ben çok beğeniyorum bunu ya. Bir de şöyle beğendiğim odaları göstereceğim size. Birazcık bohem tarzı var diyebilirim. Böyle yeşillerin bol olduğu. Ama bence mesela duvar rengi yeşil olmasa da olabilir gibi. Ama böyle şurası falan çok güzel dizayn edilmiş. Hani birebir evinize böyle dizayn etmek isterseniz diye gösteriyorum. Şöyle mesela bir giyinme odası tarzı bir şey yapmışlar. Hani evde yeriniz varsa hoş ürünler var. Güzel de tasarım yapılmış. Böyle çok zarif komodinler var. Böyle iki çekmeceli tarzı. Küçük, hani küçük evlerde bence gayet uyuyor. Fiyatları zaten 280 liradan başlıyor. Hatta bir tanesini gösterelim şöyle. İçinin ağırlığını, içinin genişliği de şu şekilde. Güzel. Minik bir ürün ama yok, hepsinin fiyatı değişiyor bu arada. Bunun mesela fiyatı 350'ymiş. Ama renkleri mevcut zaten.
Şimdi şöyle küçük bir saat göstereceğim. Bu çalar saatmiş. Fiyatı 70 lira. Bir tık pahalı geldi gözüme ama hem böyle siyah hem de böyle grili şeklinde var. Hem böyle çok boğulmak istemiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Şöyle de çerçeve göstereceğim. Bunların fiyatları, bu küçük boyun fiyatı 25 lira. Bir de şöyle orta boy var. Zaten ebatları şurada yazıyor. Bunun fiyatı da 33 lira. Bir tık pahalı ya. Yani daha uyguna da bulabilirsiniz. Ama kenarları bayağı sağlam. Şöyle mesela bıçaklık setleri var. Mesela mutfak gereçleri kutusu 189 diyor. Muhtemelen şu. Yok, bunun fiyatı mesela 179. Ne için kullanılıyor bilmiyorum. Ama mesela şöyle büyük boyları da var. Ben yine de göstereyim. Şöyle bir set var. Şöyle neymiş? Tabaklık var. Bunun fiyatı 95 lira. Mesela benim çok tercih etmeyeceğim şeyler. Şöyle bir set var. Bence de çok güzel duruyor. Mesela şöyle bir kaşıklık olabilir bence. Çatal bıçak tablası diye geçiyor. Fiyatı 200 lira. Hani böyle bambu şeklinde sevenler tercih edebilir. Biraz ebatları da geniş zaten. 32'ye 50 santim şeklinde geliyor. Şöyle kocaman bir çekmecesi olan biri varsa fiyatı 270 lira. Bayağı ağır ve bölmeleri çok çok fazla. Hani şöyle bir şey tercih ederseniz, yani gösterelim istedik. Bambu olduğu için de fiyatları bir tık pahalı olabilir.
Alamıyor.
Şöyle bambu ve cam olan bir kavanoz göstereceğim. Bir bu rengi var, bir şu rengi var. Fiyatları 50 lira. Yani dıştan böyle mat bir şekilde üretilmiş zaten. Çok cam gibi durmuyor ama gerçekten hani <laughs> cam şöyle vuralım da güzel ebatlarına bakalım anlayabilirsek. Yok, ebatına bakarsınız artık size geldiğinizde. <laughs> Şöyle iki adet güzel cam kavanoz. Şöyle mesela fanuslar var. Fiyatlarına bakacağım şimdi. Fiyatı 140 lira. Boş halde şöyle hatta gösterelim elimizde. Cam bir şekilde mi geliyor ya bu? Evet, cam geliyor.
Sanki plastik gibi de değil mi?
Yok. Burası plastik gibi duruyor ama değil, cam şeklinde geliyor. Altı şöyle gold şeklinde geliyor. Fiyatı bunların bir 119 diyor, bir 140 diyor. Yok, fanus fiyatı 140 lira. Almak isterseniz bunların fiyatları 140 lira. Bir de şöyle mumluklar var. Yine bu renki seviyorsanız. Şöyle güzel dekoratif mumlar var. Mumlukların fiyatı değil. <laughs> Mumluğun fiyatı, tek tanesinin fiyatı 65 liraymış. Bir tık pahalı geldi bana. Ama böyle 30 adet mumluğun fiyatı da ne kadarmış? 25 lira. Renkli, bir sürü renkli mumluk da mevcut. Şöyle bir saksı bulduk. Çok güzel. Fiyatı 30 lira yani. Bu kadar minik bir saksı. Ama mesela şöyle gösterelim. Hani belki daha net görebilirsiniz. Ebatları böyle. Ama bayağı evet kalın ve Güzel de bir saksı yani. Bence bir dikkat çekiyor. Hani böyle bir saksı almak isterseniz gösterelim dedik. Fiyatları 30 lira. İKEA aile fiyatı onu bilmiyorum. 20 liraymış. Böyle sıvı sabunluk bulduk mesela. Benim aklıma direkt şey geldi hani. Böyle yüz temizleme ürünlerinizi bunu koyup fıs fıs yapıp hemen alabilirsiniz. Sabunluk diye geçiyor ama bence benim dediğim de mantıklı. Fiyatı zaten 8,5 lira. Hepsi beyaz. Başka yok. Yani hepsi şu şekilde geliyor. Yani hem sabunluk olarak hem bence ürünlerinizi bunun içine koyabilirsiniz. Böyle ben ince bardakları çok seviyorum. Bunların tanesi 10 lira. Şöyle altılı alırsanız 60 lira şeklinde geliyor. Yani fiyatını şöyle göstereyim. Ama ben bunu çok seviyorum mesela. Böyle ince bardakları falan. Hem kahve de yapabilirsiniz. Güzel bir bardak bunlar. Şöyle ölçüm kabı var. Bunun fiyatı 45 lira. Çok güzel. Hem şöyle göstereyim. Ay gösteremedik. Şuradan belki anlarsınız. Bir bu şekli var. Bir de arkadan şöyle görünüyor. Gayet güzel. Yani bence mutfakta falan bayağı işe yarıyor tariflerde. Şöyle şu boyutlarda saklama kabı var. Plastik bu arada. Bunların fiyatları 18 lira. Hani belki bu boylarda isterseniz. Bir de şu büyük boyu var. Mesela içine çay koyabilirsiniz. Böyle plastik tercih ediyorsanız bunların fiyatları da 33 lira. İki boyu var. Bir orta boy, bir de şu boyda. Şöyle şişeler var. Bunun fiyatı 33 lira. Ama boyları da var. Mesela şöyle büyük boy da var. Bunun fiyatı yazmıyor bu arada. Yanlış gösterdik. Bu 3 adeti 32 liraymış. Yani bunların herhalde tanesi 9, 10, 11. Artık oradan siz hesaplarsınız. O fiyata geliyor. Öyle demlik bulduk. Ya bunun içinde kahve de demleyebilirsiniz. Çaylar da demleyebilirsiniz. Fiyatı 70 lira ama cam bu arada. Çok güzel bir ürün. Bir de şöyle büyük boyu var. Şu küçüğüyle yan yana getirelim anlarsınız. Büyüğünün fiyatı da 100 lira. Böyle kahve bardağı ve kahve tabağı var. Renkleri çok güzel. Bir bu rengi var. Bir de şu rengi var. Şöyle göstereyim. Ya fiyatı 30 lira diyor ama yani bir tanesi mi ikili mi 30 lira bilemedim. Espresso diyor ama normal Türk kahvesi de bence mükemmel olur. Şurada renk renk bardaklar var. Bunları hızlı geçeyim. Büyük büyük kupalar var. Ben daha büyük bir kupa arıyorum kendime. Fiyatı bunların 30 lira. Tabakları da zaten böyle mevcut. 35 liraya bardak var mesela, bu kocaman. Ya böyle bunun daha da büyüğünü arıyoruz aslında. Böyle içine kahve koymalık. Allah kırmızı. Şöyle şu porselenlerden var. Bunun fiyatı mesela 17 lira. Hani daha büyük bir kupa bulursak hemen alacağız. Şöyle renkli olanlardan da var. Bunların fiyatları 4 adeti 35 liraymış. Şöyle düz olanları da mevcut zaten. Yine böyle ince bir bardak. Hani bu tarz ince bir su bardağı arıyorsanız veya meşrubat bardağı da olabilir. Güzel bir bardak.
Şöyle 18 parça servis takımı mevcut. 6, 12, 18 şeklinde. Bunlar geniş kaseleri. Bunlar daha düz tabağı. Bu büyüğü, bu küçüğü. Fiyatları da zaten 240 lira. Şu iki rengi mevcut. Hem siyah hem de böyle mermer rengi, bej renginde iki parça, iki renkte servis tabakları mevcut. Şöyle nevresim takımı var. Bu gidiyor mesela. Nevresim ve yastık kılıfı fiyatı 80 lira. Bu desenli var ama bu da nevresimi. Belki farklı modeller de vardır. Şöyle bakalım gidelim. Şöyle mesela ama bunları beğenmedim. Mesela şu olabilir belki. Bunların fiyatları son günleri 189 lira mesela indirim varmış nevresimlerde. Hani bunlara bakabilirsiniz. Zaten yukarıda da şeyleri mevcut. Desenleri ama bunları pek beğenmedim. Belki düzlere bakabilirsiniz. Mesela bunun fiyatı 250'den başlıyor. Yorganı da var ama bunun. Bakalım başka. Mesela buradaki nevresim takımları daha güzel. Çarşaf bunlar gerçi. Mesela düz çarşaf var, desenli var. Bunun fiyatı 70 lira. İşte bunun fiyatı 80 lira. Yine aynı şekilde gidiyor. 100 liraya olanlar da var. Bunlar pamuklu, pamuksuz olarak ayrılır. Ben o detayları çok bilmiyorum ama böyle gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde geliyor. Yine burada da mesela bakalım nevresim ve yastık kılıflarına. Yine 100, 179 olarak gidiyor. Bu iki fiyatı neymiş? Yani nevresim ve yastık kılıfı 150. Bu da bilmiyorum ya, anlamadım. İndirimli mi? Fiyatları bir farklı. Hani belki internet sitesinden daha farklı bulabilirsiniz fiyatlarını. Ama nevresim bulabilirsiniz. Güzel nevresimler de mevcut. Tamam. Şöyle 5 kapaklı bir kutu diyorlar ama organizer olarak kullanabilirsiniz. Mesela bunların fiyatları 90 lira. Şöyle açık halini göstereyim. Sadece şu bölüm mevcut. Yani bunların içine pamuk koyabilirsiniz. Kulak çubuklarınızı koyabilirsiniz. Şöyle şu seti sadece 90 lira şeklinde satılıyor. Yani şöyle gördüğünüz gibi. Hani belki organizer olarak kullanabilirsiniz. Bir de şöyle mesela buraya makyaj setlerini koyanlar olmuş. Böyle bir uzaktan bakalım. Bunun fiyatı da 90 diyor ama niye bu bu kadar uygun? Yani ikisinin de aynı. Şöyle bir set olarak görünüyor. Mesela buralara fırçalarınızı koyabilirsiniz. Şurayı da böyle ojelerinizi koyabilirsiniz. Yine böyle kremlerinizi koyabilirsiniz. Bunun fiyatının 90 olduğuna emin miyiz ama? Bakalım ebatına 32, 28, 10 diyor. Hemen bakalım. Bunun fiyatı 90 lira. Doğru. Bunun fiyatı da 90 lira. Eğer böyle bir şey arıyorsanız kapaklı bir şekilde. Bunun da fiyatı 90 lira ama bu tabii ki hem daha büyük hem de daha makyaj üzerine kullanılabilir.
İki renkten oluşan bayağı yumuşak yumuşak. Yakından gösterelim. Altı da kaymaz. Şu şekilde geliyor. Fiyatı 160 lira. Ebatları da 60'a 120 şeklinde. Bir böyle koyu lacivert andırıyor. Bir de şöyle kırık beyaz şeklinde banyo paspas halısı var. Ama bence orta salonda hani böyle küçük odalarınız varsa oraya da gayet kullanılabilir. Böyle elimde yine banyo paspası var. Güzel bir ürün. Bunun fiyatı da 80 lira. Ben yine ebatını söyleyeyim. 50'ye 80 şeklinde geliyor. Ama burada da mesela daha büyüğü var. 60'a 120. Bu en olarak daha uzun. Bunun fiyatı da 150 şeklinde ve çok yumuşacık. Yani böyle yumuş yumuş <laughs> bakabilirsiniz. Böyle ebatları da zaten mevcut. Hani banyonuza göre seçebilirsiniz. Şöyle bir sürü kutu reyonu var. Şöyle bakabilirsiniz o boydan. Hem renkli var, hem büyük, küçük, orta boylu bir sürü kutu reyonu var. Hani hepsini gösteremiyorum, hepsine yer veremiyorum ama hani kutu ihtiyacınız varsa mesela bu kutu 7 lira. İşte şu küçük kutu kapağı mı bu? Ha, kapaklar mesela ayrı satılıyor. Bunlar 6 lira. Hani şu ebatlarda kutular var. Mesela daha büyük kutular var. Bunlara bir sürü ayakkabı koyabilirsiniz, kıyafet koyabilirsiniz. Mesela şöyle küçük minik kutu var. Bunun fiyatı 40 liraymış. Yok, bence şu. Ebatına bakalım.
40 lira.
Yok, bunun fiyatı 40 liraymış. Şöyle güzel bir kutu var. Hani bunun içine mesela takılarınızı koyabilirsiniz. Üzerine mesela ojelerinizi koyabilirsiniz. Ya da ikisini ayrı şekilde kullanabilirsiniz. Hani böyle de bir pratiklik yer açmış olursunuz. Güzel bir ürün ama 40 lira bence bir tık pahalı geldi bana. Ve bir sürü kutu seçeneği var. Böyle uzaktan da görebilirsiniz. Hani erzak mı koyarsınız, ne koyarsınız bilemiyorum ama hepsine yer veremiyorum şu an. Böyle kutu seçeneği de çok çok mevcut. Bir masa lambası bulduk. Yani bence çok vintage duran bir masa lambası. Her eve de gitmez bence. Fiyatı 250 lira ama çok güzel. Hem şöyle siyah altlığı var hem de şöyle kahverengi şeklinde de var. Bence buradan bakabilirsiniz bunlara. Şöyle daha ince çerçeveler var. Şöyle yandan görebilirsiniz. Hem renkleri farklı hem de fiyatları bunların 15 lira, daha uygun. Diğerleri mesela çok kalındı. Şöyle pembe rengi var. İşte yeşil rengi var. Bunlar mesela kalın olanlar. Fiyatları 30 lira olanlar bunlar. Yine böyle renk skalası mevcut. Mesela şurada beyaz rengi var. Hani bu beyaz rengini de tercih edebilirsiniz. Bunların fiyatları daha uygun. Hem ince olduğundan hem de daha küçük olduğundan. Göstereceğim. Mesela böyle çevrilebilir güzel bir ayna. Hem de böyle ayaklı şeklinde geliyor. Bunun fiyatı 120 lira. Yine bunun da böyle gold rengi var. Bunun da fiyatı 120 lira. Daha büyük bir ayna isterseniz eğer bunun da fiyatı 219 lira. Hem böyle daha tahta ve bambu şeklinde gelen istiyorsanız güzel. Bir de böyle şöyle desenleri olan 140 liraya bir ayna var. Hani çok benlik değil ama altını falan çok rahat kullanabilirsiniz. Bir de sadece şöyle düz, arkası şu şekilde gelen bir ayna var. Böyle sade bir şey arıyorsunuz. Bunun da fiyatı 190 lira kadar var. Şöyle aynaları da uzaktan görebilirsiniz.
Ya şöyle aynalar da var. Bunun fiyatı belli değil ama mesela böyle daha küçükler var. Minimal 150 lira bunun fiyatı. Şöyle ürünler var. Duvara asılmalı. Bunun da fiyatı mesela 55 lira. Şöyle hasır saksılar var. İçi plastik bu arada. Ama dışı falan çok güzel. Yani bence bir kullanmak istiyorsanız bunlardan alabilirsiniz. Bir tanesinin fiyatı 38 lira. Hani belki bir tık pahalı gelebilir ama böyle çiçekler çok güzel durur diye düşünüyorum. Seti var böyle boyut boyut. Yani şuradan şöyle boyutlarını görebilirsiniz. Çok anlamasam da şöyle elimde göstereyim dedim. Bu üçlünün fiyatı 100 liraya geliyor. Böyle tek tek alacağınıza üçlü almak isterseniz takım set halinde. Bence 100 lira gayet uygun gibi geldi bana. Ve daha düz istiyorsanız bulabilirsiniz. Mesela şöyle açık halini görebilirsiniz. Bu daha geniş, şu daha uzun. Bu daha da uzun ve ince. Bir de şöyle daha oval gelen şeklinde var. Yine böyle üçlü bir set. Bunun fiyatı da mesela 160 lira.
İKEA turumuz bu şekildeydi. İlk defa böyle bir video çektik zaten. Beğendiğim şeyleri gösterdim, ilgim olan şeyleri gösterdim. Farklı şeyler de göstermeye çalıştım. Böyle mobilyaya çok yer veremedim, çok da anlamadım. Eğer beğenirseniz bunun Koçtaş'ı da gelebilir, başka İKEA turu serisi de gelebilir. Hani bilmiyorum, beğenmenize bağlı tabii ki. Dediğim gibi talep gelirse tabii ki bunları mağaza, pazar videoları gibi seri haline getirebiliriz. İKEA, Koçtaş, burada mesela Evidea var, onlara girebiliriz, bakabiliriz. Hem belki siz neye bakmamı istiyorsanız onları da söylerseniz bir sonraki videolarda onlara da yer verebilirim. Şimdilik benden bu kadar. Videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.